Merhaba anne. Nasılsın? Ben iyiyim. Doğmama çok az bir süre kaldı. Ama sana söylemem gereken bir şey var. Kimilerine göre bazı eksikliklerle geleceğim. Özürlü diyecekler bana. Ama ben kimseden özür dilemeyeceğim anne. Senin dışında. Senden şimdiden özür dilerim. Beklentilerin hepsine cevap veremeyeceğim için. Komşumuz çocuklarını benimle oynatmak istemediği zaman boynunu eğeceğin için. Bana doğru düzgün bir evlat bile veremedin sesini duyarsam bir gün, kulağındaki her yankısı için. Çağrılmayacağımız her aile toplantısı, bayram kutlaması, piknik için. Ya da çağrılacağın ama benim yüzümden gidemeyeceğin her toplaşma, her düzenlenen kadınlar günü için. Özür dilerim anne. Ama senden bir isteğim var. Benden sakın vazgeçme. Kulaklarım iyi işitmeyebilir. Konuşmaya başlamam biraz zaman alabilir belki. Ama sen sakın suskunluğa bürünme anne. Daha çok konuşmalısın benimle. Daha çok şarkı söylemeli, daha çok kitap okumalısın bana. Yoksa asla konuşamam. Belki bazı takıntılarım, ısrarlarım olabilir geldiğinde. Ne olur bana hayır de anne. Bana acıdığın ve beni mutlu etmek için istediğim her şeyi yapma hatasına sakın düşme. Lütfen ağlat beni anne. Şimdi beni ağlat ki ileride birlikte ağlamayalım. Yoksa asla ayakta duramam. Belki etrafındaki insanlardan biraz farklı bir yüzüm olabilir doğduğumda. Çok iyi görünemeyebilirim belki. Ama sen yine güzel güzel bak bana anne. Öyle bak ki ben de aynaya baktığımda karşımda güzel bir yüz görebileyim. Yoksa asla kendime gülümseyerek bakamam. Bir şeyleri hemen kavrayamayabilir. Çabucak anlayamayabilirim belki. Ama sen yine anlat bana anne. Defalarca anlat. Benden sakın vazgeçme. Yoksa asla öğrenemem. Son bir şey daha. Lütfen bu satırları okurken ağlama. Çünkü ben yazarken inan hiç ağlamadım anne.